Merhaba arkadaşlar. Galatasaraylıları heyecanlandıran çok güzel bir haber var. Di Maria konusunda hemen açıklayacağız. Abone olup videoyu da lütfen beğenmeyi unutmayınız. Videoyu beğenelim, öne çıksın. Di Maria konusunda herkes bilgilensin. Hadi hemen videomuza geçelim. Önemli bir gelişme var. Yapılan haberlere göre otuz dört yaşındaki oyuncu ilk temasın kurulduğu öğrenildi Di Maria ile birlikte. Yani Di Maria için ilk temas kuruldu ve Galatasaray şampiyonluk yarışında olan Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için Di Maria transfer için harekete geçti. Ee, biliyorsunuz ki Di Maria artık boşta, yani çok oynamıyor. Haliyle Galatasaray'da Di Maria'yı almak istiyor. Tabii ki çok kaliteli bir oyuncu Di Maria, onu söyleyelim. Ve yapılan açıklamalara göre otuz dört yaşındaki oyuncu için ilk temasın kurulduğu öğrenildi. Yapılan açıklamalarda Başkan Vekili Erden Timur önderliğinde yürütülen operasyonda henüz net bir sonuç alınamadı. Ancak Di Maria'yı devre arası transfer döneminde sarı kırmızılı formayı giydirmek için çalışmalar sürüyor. Yani bu ara transfer döneminde Di Maria'yı almak için elinden geleni yapıyor Galatasaray. Ama bu, e, ara transfer döneminde bitirilmezse bu transfer, yönetim sezon sonunda Arjantinli oyuncuyu takıma kazandırmayı da planlıyor. Yani yönetim şu anda olmasa sezon sonunda Arjantinli yıldızı takımına almayı istiyor arkadaşlar. Yapılan haberler bu şekilde. Galatasaraylıları beğeniye bekliyorum. Beğeni butonu inşallah çok güzel bir şekilde beğeni alacaktır. Ee, yeni transfer haberleri için de abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.